Hepinize merhabalar sevgili izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, MasterChef Türkiye iki bin yirmi dörtte bu akşam bildiğiniz gibi elemenin ardından yeni bir hafta ve yeni hafta demek yeni kaptanlar ve yeni takımlar demek. Son olarak Ayşe MasterChef'e veda etmişti ve onun ardından da yapılan yemekler sonucunda şeflerin en beğendiği tabağı yaparak mavi takım kaptanı olmaya hak kazanan isim Nevzat oldu. Nevzat'ı tebrik ediyoruz. Nevzat mavi takım kaptanlığını aldı ve kırmızı takım kaptanı olarak ise Kerem'i seçti. Kerem de daha önceden kaptanlık yapmak istediğini söylemişti ve bu da onun için bir fırsat oldu ve kırmızı takım kaptanı da Kerem oldu. Şu sıralarda takımlar oluşturuluyor ve takımların oluşmuş son halini birazdan sizlerle paylaşacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.